Diyeceğiz. Hepimizin aklına her yerde her farklı düşünceler gelebiliyor.
Her yerde.
Tabii tabii yani hep böyle şey yapmıyoruz yani çünkü aklımız almıyor ya hani a, eksiklik bizim düşüncemizde var. Yani onu anlayamadığımız için hemen onu ortadan kaldırılsın, işte göze çirkin gelmesin, ne bileyim insanları huzursuz ve rahatsız etmesin gibi düşünüyoruz. Yani Allah zoruna gitmesin ama bu kelimeyi de kullanırız. Allah'ın zoru, Allah niye zoruna gitsin ya Rabbi? <laughs> Allah'ın zoruna gitmesin ama yani onu da öyle olmasa iyiydi. Allah'a akıl veriyoruz. Ama zoruna da gitmesin Rabbim yani. Ayetin sonunda Allah'ın affına sığınma duası var. Bu da oldu ki bilmediğin bir yaratılmış hakkında boş bulundun. Aklından Allah'ın hesabını soracağı bir düşünce de bir düşüncede bulundun. Hemen Allah'a sığın. Yani o anda biz onu düşünmeden söyledik ama sonradan fark ettik ki yanlış bir şey zikrediyoruz Allah üzerinden. Allah o ayette ne demişti o insanlar? Allah'ım sen hiçbir şeyi boşuna yaratmazsın demişti. Ama biz onu boş yaratmış gibi düşündük. Bir anda boşluğumuza geldi ve fark ettik. Hemen ayetin sonundaki gibi Allah'a sığınacağız. Allah'ım, çünkü hesabını vereceksin. Rabbim diyecek ki sen niye böyle düşündün onun hakkında? Hele gel bana anlat burada hesap günü. İşte o hesabı vermemek için e, hemen Allah'a sığınacaksın. Bak Allah'ın rahmeti gene ayetin sonuna koymuş. Yani insansın, yanlış, kusurlu düşünebilirsin. Hemen toparla, hemen bana sığın diyor.
Çok mu acaba?
Ayetin sonu bize onu öğretiyor. Senin kusurlu gördüğün, eksik gördüğün, eksik gördüğünün bir sebebi var. Sen onu göremiyorsun. Görmediğin için de kusurlu düşünüyorsun. Bu bir yer, bu bir yerde beklerken, dururken düşünme e, örneği. Yani işte böyle gittiğimiz yerlerde oluyor. Doktorda da oluyor, çarşıda, pazarda da oluyor. Allah karşımıza bazen hiç ummadığımız, hiç beklemediğimiz bir şeyi çıkarıyor. Kulum bu ayettir, bir bunu oku diye bir zahmet. Ama biz onu öyle bir okuyoruz ki hiç ne Allah'a yarıyor, ne kula yarıyor, ne kendine yarıyor.
Evet. Ee, şimdi gelelim hani ayette yine e, bir şey diyor ya, dururken, bir yerde dururken, işte yürürken, biz onu yürüyerek alalım, yani bir yere giderken olarak düşünelim. Yürüyerek bir yere gidiyorsun, yolda gördüklerini Allah'ı anarak, onu zikrederek, onu düşünerek o gördüğünde Allah'ı zikredeceksin. O bir hikmet gör, yani o gördüğün şeyde bir hikmet gör ya da bir ibret gör düşün. Yani Allah'ı zikretmek, Allah'ı anmak budur yani. Allah'ın yarattığını gördün. Bu ne olabilir? Diyelim ki yağmur yağıyor. Yağmurlu, yağmurla ilgili insanın neler düşünmez ki? Yani mesela işte Allah-u Teala bu rahmeti yağdırıyor, toprak bundan nasibini alacak, bütün bitkilere bu suyu aktaracak ve her meyve, her sebzede farklı farklı çeşitlerde, renklerde, kokularda, yani böyle düşündüğün zaman ne kadar çoğaltabiliyorsun ve Allah'ı ne kadar çok zikretmiş oluyorsun. Ve bak şimdi doktorda düşündüğün zikirle sokaktaki düşündüğün zikir değişti. Ama şimdi tesbihi eline alıp ya Allah her gün ya Allah ya Allah ya Allah dediğin zaman şey değişmiyor. Zikir ve anma, yüceltme değişmiyor. Hep aynı şeyi söylüyorsun. Hani mesela Allah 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 Allah, yani bir şey yok. E, tabii belki o da bir çeşit zikretme de. Ama sen şimdi yağmuru görüp düşün, bunları düşündüğün zaman ne kadar çok şey zikretmiş oluyorsun Allah'ın yarattığı üzerinden. Güneşi gördüğünde yine aynı şey. Yani o güneş olmazsa e, hiçbir, yani biz de dahil. Bak demir eksikliğimiz var. Yani <laughs> güneşten alıyoruz. O hayvanlar o demir eksik e, güneşten beslenemedikleri için şimdiki bizim zamanımızda bütün insanlarda demir eksikliği var. Çünkü hayvanları doğadan kopardıkları için, fıtratını bozdukları için e, o hayvan e, güneş enerjisi alacak ki onun etine, sütüne geçsin. Biz de onu tükettiğimiz zaman demir e, ihtiyacımızı karşılayalım. Ne yapıyorlar? Hayvanları e, güneşsiz, e, topraksız bir ortamda e, barındırıyorlar. E, onlar e, o vitamini almıyor ki bize de geçsin. Ve biz de hastayız, onlar da hasta.
Şimdi bak orada Allah'ın neyi gördük? Allah'ın yaratıldığı şeyin fıtratını bozduğu zaman bütün dünyanın fıtratı bozuluyor. Hepimiz hastayız. Hiç ilaç kullanmayan insan var mı şu anda? Yok. Herkes dört beş tane, yani bir tane de kullansa iyi, bir sürü ilaç kullanıyor. Neden? Çünkü e, fıtrat bozuldu, genler bozuldu. E, Allah'ı böyle zikredeceğiz, düşüneceğiz. E, onu nasıl düzeltebilirimi düşüneceğiz. Yani belki senin elinden hiçbir şey gelmiyor onu düzeltmek ama niyetinde var onu düzeltmek. Şimdi bu düşünce ne oldu Allah katında? Derecesi yüksek bir düşünce oldu. Ama bu yağmur da yağmasaydı, ıslanmasaydım, üşüdüm de şimdi eve gideceğim, tir tir titredim dediğin zaman Allah'ı zikretmiş olmuyorsun. Ve onun yarattıklarına isyan ediyorsun. Yani yağmura isyan ettin. Bir dursaydın da ben eve gidene kadar bir rahat rahat gideydim. Şöyle romantik yürüyeydim. Uyurken Allah'ı nasıl, yani uzanırken Allah'ı nasıl zikredeceğiz? Evde e, mesela yorgun gelmişsin işten, işten dinleniyorsun. Yani düşünmeye vaktimiz yok ya. Diyoruz ya. Ama televizyon bakabiliriz. İşte televizyon bakmayacağız, telefona bakmayacağız. Ee, ne yapacağız? Hem dinleneceğiz hem düşüneceğiz. Yani bir şeyi gör, evin içinde gördüğümüz bir şey o anda bizi Allah'a e, andırıp zikrettirebilir. Yani görmek isteyen görür. Evde ne göreyim diye bir şey yok. Her şeyi görebilirsin. Veya tatile gitmişsin. İşte oteldesin, uzanıp dinleniyorsun. Orada gördüklerini zikredebilirsin, anabilirsin, yanlışını, doğrusunu. Evet, burada tatile gelmiş herkes ama orada neler görmez ki insan? Hayır, o çekiyor mu, çekmiyor mu? Ha, tamam. Hani orada da mazeretimiz olamaz. Çünkü gördüğümüz her yerde e, şey yapacağız ya, e, zikredeceğiz, anacağız ya Allah'ı. Bak orada da hiç tesbih çekmemize, öyle rabıta yapmamıza gerek kalmıyor. Ayet bize onu söylüyor. Ee, mesela diyelim işte misafirliğe geldiniz de siz burada. Şimdi bir anda burada kalabalığız, hep bir yerde oturuyoruz, hep bir arada. Ama o misafirlikte bir enteresan sana gelen bir şeyi düşünüp Allah'ı zikredebilirsin. Bak misafirlikte bile, şu kalabalığın içinde bile onu anıp onu zikredebilirsin. Bu kadar kolay düşünce ibadetimizi yerine getirmek. Ve bu düşünceler de bize e, gece namazından daha hayırlı. Hani gece namazına kalkamaya, her gün kalkamayabiliyorsun. Ama her gün düşünebiliyorsun. Her gün ayaktasın. Hiç yani bugün de ben düşünmeyeceğim. Kapattım. Düşünce sistemimi yok. Öyle bir şey yok yani hep düşünüyorsun. Ama gece namazına kalkamayabiliyorsun. Onun için düşüncelerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ne düşündüğümüzün farkında olmamız gerekiyor. Ama daha henüz bu düşünceler e, Peygamber Efendimizin kıldığı namaz derecesine getirmedi bizi. Yani bunlarla ibadetimizi yerine getirdik. Ama e, daha Peygamber Efendimizin kıldığı gece namazla aynı derecede olan düşünceye gelemedik. Şimdi sende mevcut olan bir akıl çeşidiyle sen neler düşünmelisin ki Peygamberin kıldığı gece namazından daha hayırlı bir ibadetin olsun senin hakkına düşündüğün o şey. Çünkü Allahu Teala bak önce her yerde düşünme iznini verdi. Yani öyle bir köşede, bir evde, bir şeyde yok. Yani her yerde düşünebilirsin. E ama biz, biz şimdi ne düşünmeliyiz ki? E, Peygamber Efendimizin gece kıldığı namazla Allah bizi eşitlesin. <clears throat> Düşünme ibadetini yerine getirmek isteyenler, üstelik düşünme ibadetini yerine getir, getirenler tamam geç. Bunu, bunu bilinçte, bu bilinçte olanlar düşüncelerini öyle sıradan işe yaramaz düşüncelerle geçirmez vaktini. Yani bu bilinçte olan, hani <clears throat> ben ne düşünmeliyim ki e, benim düşüncem Peygamber Efendimizin gece namazının derecesine yükselsin. Şimdi bu insan boş düşünebilir mi? Böyle anlamsız şeyler işte, yani kafaya takacak bir şey bulabilir mi? Yani o niye öyle yapmış, bu niye bunu giymiş, o oraya gitmiş, o onu söylemiş. Hiç, yani işte Allah bize bunu ibadet olarak vermiş, bizim düşüncemize bakar mısınız? Çör ve çöp. Bütün gün biz çör ve çöp düşündüğümüz için Allahu Teala bizi sürekli uyarıyor. Hiç düş ya hiç böyle düzgün bir şey düşünmez misiniz? Hiç böyle güzel düşünen biri yok mu? Yani soruyor sürekli ayetlerinde.
Şimdi <clears throat> gelelim e, Peygamber Efendimizin gece namazının derecesinde düşünenlere. Yine örneklendirerek anlatacağım bunu da. Ee, bir bilim insanını düşünelim. Şimdi dedik ya biz ne düşünüyoruz? Çör çöp düşünüyoruz bütün gün, bir ömür boyu. Biz de bilim adamının düşüncesini düşünelim. Şimdi biz o çör çöpünen Peygamber Efendimizin kıldığı gece namazının derecesinde ibadet kazanabilir miyiz? Kazanamayız. Ama bir bilim adamı, diyelim ki o bir göz doktoru ve göz uzmanı olsun. <clears throat> Bu uzman yıllarca düşünüyor, yani o göz üzerine düşünüyor. Bak, Allah'ın yarattığı bir şeyin, insanlarda var olan, ihtiyacı olan bir organ üzerinde düşünüyor. Araştırıyor. İşte bu insan yolda giderken onu düşünüyor, doktorda otururken onu düşünüyor, yatarken düşünüyor. Yani her yerde e, göz hakkında düşünüyor. Şimdi bu insanın e, düşüncesi Peygamber Efendimizin gece namazıyla derecelendirdiği zaman aynı sevap verilmez mi? Çünkü adam kafa yoruyor yıllarca, yani yıllarca aynı şeyi düşünüyor ve insanlığa hizmet olarak düşünüyor. Bir çeşit hastalıktan dolayı göz, gözü görmeyenlerin tedavisini buldu diyelim bu doktor. O hastalıktan tedavi ola, görmeyenler tedavi oldu. Gözleri görmeye başladı. E şimdi bu gece namazıyla onu bir düşünelim. Peygamber Efendimizin gece kıldığı namaz derecesinde olmadı mı bunun düşüncesi? Oldu. Düşün bir yıl, yani öyle bir durum olduğunda bir yılda düşün binlerce insanın gözü açılmış. Veya bir insan bir hastalığa bir ilaç bulmuş. Ya da bir toplumun işini kolaylaştıracak herhangi bir şey bulmuş. Yani şöyle sıradan, yani şimdi diyeceksiniz ki hani
Uçak, tren gibi <laughs> dediklerimiz.
yani mesela düşünün, evi süpüren süpürgeleri düşünün.
Kim buldu? Onu düşünerek buldu değil mi? O gece namazından daha hayırlı oldu. İnsanlar, her ne kadar insan onun şeyinden faydalanıyor. Bulaşığı yıkayan makineleri düşünelim, çamaşırı yıkına, yıkayan makineleri düşünelim. Bunları hep düşünen insanlar buldular. Şimdi Allahu Teala bize nasıl bir düşünceye yöneltiyormuş? Faydalı düşüncelere. Bu düşünceler bizi nereye, şey nasıl derecelendiriyormuş? Peygamber Efendimizin gece kıldığı namazla derecelendiriyor. Şimdi insan, bilmeyen bir insana bunu anlattığın zaman, aa nasıl olur da bir insan e, Peygamber Efendimizin kıldığı namazın sevabını alır, geçer. Ama ona o farz kılınmıştı. O zamana, o topluma o e, ibadet e, geçerliydi. Ya gece namazını gene kıl, sen gene kıl, onu Allah sana kılma demiyor. Ama şimdi bu bilim adamı düşün, o kadar düşünmüş, o kadar yorulmuş ki gece kalkamıyor namaza. Ama zaten o gündüz o kadar düşündü. Gerektiği kadar düşündü ve Allah'ın istediği gibi düşündü. Allah ona demişti ya, hani hepimize diyor da, hani hiç düşünmez misiniz? E, o da o bulduğu şeyle işte atıyorum bulaşık makinesini bulan diyor ki Allah'ım düşündüm diyor. Aha makine, bak bunu açığa çıkardım diyor. Bilim adamı da kendisinin farz kılınan düşünme ibadetini yerine getirmiş oldu yani. Hangi işte bilim adamı olması gerekmiyor. Yani mesela diyelim ki şimdi biz diyeceğiz ki o bilim adamı, onun aklı da yüksekmiş, iyi okullara da gitmiş. Ee, yani biz ne yapalım? Ya bizim de aklımızla yapacağımız çok şey var. Yani Allah-u Teala hiç kimseyi kimseden eksik bırakmaz. Senin bulunduğun ortamda mutlaka senin de yapacağın bir şey vardır. Ya en basitinden diyeyim. Mesela diyelim ki bir şeker hastasını düşünelim. O şeker hastaları ya da tansiyon hastalarının, insanların yemekleri özel olur da, yani yağsız tuzsuz gibi. Ya sen bir, bir, bir iki Allah'ın yarattığı birkaç sebzeyi bir araya getir, o şeker hastalığına e, zarar vermeyen bir yemek ortaya çıkar, sun. Onu da tanıt. Aha sana işte aklının ürünü. Sen de bununla e, geç o namazın sevabını.
Yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Yaparız. Hani buna benzeri çok şeyler yapabiliriz.
Dünya diye şey geçti benim aklımdan.
Heh, yapıyor muyuz? Yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Peki Allah bize ne diyor? Hiç düşünmez misiniz? O kadar sevabı kaçırmayı hiç düşünmez misiniz diyor. Aklınızı kullanmaz mısınız diyor. Size o kadar imkan verdim. Niye bomboş diyor bana geleceksiniz? Yani bilim adamları diyelim, işte onları bulan insanlar diyelim. Neyse insanlığa küçük bir katkısı olan insan, Allah'ım ben aklımı kullandım geldim dediğinde biz ne diyeceğiz? Allah'ım ben akşama kadar şey düşünüyordum. O nereye gitti, bu ne giydi. Ondan sonra aa onlar tatile de gitmişler. Kız senede üç kere gidiyorlar falan. <laughs> Ondan sonrasına dedim, aa onlar ne çok alışveriş yapıyorlar falan. Yani bak nerede kullan? Bunu mu diyeceğiz Allah'a? Allah'ım ben aklımı burada kullan. Öyle kullandım, öyle kullandım ki böyle kendime hiçbir faydası olmadı. Çıktım geldim öyle. Bir, yani bir şey yok. <laughs> Şey, <laughs> gülmek serbest.
Korkuyorum.
Yok yok korkma gül.
O da bir ibadet düşünmek, korku.
E, tabii. Şimdi işte onun için önce önce düşünmeyi, aklımızı kullanmayı konu ettim ki iyi anlayalım. Hani bundan sonraki sohbette de e, aklın çeşitlerini, yani bizde hangi akıllar mevcut, tanıyor muyuz? Biz hangi akla e, sahibiz? Biz şimdiye kadar hangi akla idare etmişiz bu zamana kadar? Mesela o akılla ne üretmişler? Her akıllın Allahu Teala e, üretecek, açığa çıkacak bir program yüklemiş. Çıkardık mı biz onu? Öyle du- ambalajda duruyor. Doğduk doğalı bebekliğimizden beri süslü pakette üstü kurdaleli duruyor. Daha açtığımız yok yani onda.
Hem kullanamıyoruz hem kullandırmıyorlar bizi.
Ama o da kullanmadığı için kullandırtmıyor. Yani o kendi aklını kullanmış olsa izin verecek. O da aklını kullanmıyor ki kullansın, kullandır.
Şuradakini körlendiriyor, kireçlendiriyor işte o arkadaki.
Ee, şimdi ama bir bak suçlama yok. Burada şimdi yapabiliriz.
Kapatayım mı? Yok onlara ne benim değil de.
Akıl, yani akıl öyle bir şey ki hiç kimseyi suçlamayacağız.
Kapatayım mı? Yeter.
Burada önce kendimizi suçlayacağız. Bir döneceğiz. Ne yapmışız?
Neyse çok Konuşmuyorum.
Yo yo, hani o insanlar da bilsinler.
Hani yok, aklını gerçekten çok yüksek kullanan insanları da Tesla gibi, ne bileyim Einstein gibi hepsini öldürdüler. İnsanların onu kullandırtmadılar.
Ha, o, o ayrı bir, o ayrı bir.
Onlar da yüksek derecede akıllarını kullanmışlardı.
Şimdi ama konumuz o değil. Konumuz, anladım da konumuz hani o ötesi berisi değil.
Ama akıl işte akıl.
Bizim şimdi konumuz aklımızı kendimiz nerede kullanıyoruz? Biz nerede kullandık? Yani o kul öldürülmüş olabilir. Belki Allah-u Teala ona öldürüldüğü için daha yüksek derecede bir cennete koyabilir. Yani biz bilmiyoruz. Çünkü hizmet etmiş. Ha, o inanmıyor diyebiliriz. Bir, bir, Allah'ın o bak aklımızı yürütemeyiz orada.
Bilemeyiz onu Allah bilir.
Ama ve lakin e, o insan aklının ürününü ortaya koymuş gitmiş.
İşte.
Bak ışıkta oturuyoruz mesela. O insan aklının ürününü koymuş gitmiş. Şimdi bu insan mesela diyelim ki e, şey olsaydı, e, iman etmiş olsaydı, bunun yani gene de bilemeyiz Allah'ın ne olacağını da. Şimdi buna benzeri şeylerde o insanların sevaplarını alacağı sevabı bizim aklımız alıyor mu? Şimdi düşün, onlar tırlarına gidecekler. Yani bu dünya kafasıyla düşünelim. Allah'ın huzuruna sevaplarına, biz de el çantaları, pazar çantasıyla. <laughs>
Yani orada da mı onu sürüklüyoruz?
O kadar da doldurabildiysen inşallah.
Ne yap? He yani ama aklının ürününü ortaya koymadıysan ya da koyduysan o kadar.
Burada sefil, orada sefil yani.
<laughs> Aklını kullanmadın mı öyle. Allah-u Teala ne diyor? Aklınızı kullanmaz mısınız diyor. Düşünen yok mu diyor. Bak düşünen yok mu diyor. Bunu ne anlıyoruz? Ne kadarını anlıyoruz?
Hayır, Emoş, e, düşünce mesela biz şimdi ev hanımları olarak evde de ev ev halkını ya da şeyleri ra- kolaylaştırmak için herkesin bir şeyi vardır. Onlar da bir şey yani
Ben onu diyorum işte. Tabii, tabii, tabii her düşün, yani boş düşünmeyeceksin.
değil mi? Boş değildir yani.
Boş düşünmeyeceksin. Mesela ne düşüneceksin biliyor musun?
Ne pişireceğim diye düşünmek bile bir sevaptır.
Yani.
Tabii, hayır.
Yani bir şey.
Ya da bir kolaylaştırıyorsun kocanın işini, çocuğun işini sen kolaylaştırıyorsun.
Heh, heh, heh. Mesela e, düşünüyorsun, diyorsun ki o yorgun gelecek, ona bir çay yapayım diyorsun. Bak aklını şey hani falan ne giymiş de değil.
Hı. Ya.
Hani o işten gelecek, ona çay yapayım da kullandın. E, ya da işte diyelim ki evde bir hasta var, onun özel yemek yap, yapılıp yenilmesi lazım.
Çorba yapayım.
Ya ona, o da her gün aynı şeyi yiyor. Ona bir değişik ne yapabilirim böyle bir canı, yani o da her gün aynı şeyi yemesin. Bak aklının ürününü koydun ortaya. Senin gece namazınla, yani sabaha kadar kılacağın namazdan yarım saat yaptığın o yemek ondan daha hayırlı oldu. Ayet bize onu söylüyor.
Ve tesbih alıp çekme diyor, beni orada an. Çünkü o hastalığı ben verdim, o hastalığı düşünürken de onu anmış oluyor. Allah'ın verdiğini düşünüyorsun.
Ya zaten Allah'ı sayıyla mı anlayacağız ki yani tespih çekerek de.
Hı.
İşte o zaten bir e, piyasaya e, para kazandırılsın diye sürülmüş bir şey.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii.
Sen demin o aklı selim derken ben Google'da selim ne demek diye baktım.
Hı.
Yani Türkçe karşılığı
Yanlışı doğrudan ayıran güzel. Hı.
yok. Şurada yazıyor ki e, evet sağduyu yani iyi, iyilik, iyilik düşünen insan.
Yani sağduyu. Sağduyulu insan ama ben onu anlattım.
Yani iyilik kötücül düşünce olmayan.
Sağduyulu. E tam da ben onu orada açık verdim ya.
İşte bak bu, bunu daha iyi otursun diye.
E.
Aklı selim düşünmek, kötücül düşünmemek.
Hep iyi düşünme dedim ya dav davranıştan.
İyilik söylüyorum zaten, iyi düşünmek yani tam tersi kötücül düşünmemek.
He.
Neyi kötücül düşünüyorsan o aklı selim değil.
Hı hı. Sağduyulu değilsin.
Yani düşündüğün her iyi düşünce aklı selim oluyor.
Davranışta. Davranış da aynı şekilde. Hı hı. Ya iyi, iyi düşünme diyelim ki ben iyi düşünüyorum.
Selim demek iyi demekmiş.
Ama zaten otomatikman söylüyorsun ya sağduyulu olmak.
He.
Sağduyu ne demek? Sen sağ tarafından her tarafın iyi düşünmek değil mi sağ taraf?
Kötücül olmamak.
Sol tarafta şey değil mi? Biraz da öyle düşündüğün zaman.
Sağ sol değil de duyu yani daha.
Yani ama bak ama orada da öyle sağduyu.
Sağduyu diyor.
Evet tabii ki.
Sağduyu. Sağı iyi olarak gördüğümüz için hareket.
Tabii iyi, evet iyi gördüğümüz için orada da onu emrediyor zaten aslında.
Evet. Yani
Hı.
İyiyi.
Şimdi şöyle bir şey de olamaz mı
kötücül düşünmemek.
Sema gel biraz.
mesela? Hep iyi niyet, iyi niyet.
Onu kapatalım daha.
Bak gel bak.
Dur hele bak.